Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere farklı bir videoyla geliyorum. Bunu daha önce sizlere anlatmamıştım. Birçok kişi de anlatmıyor zaten bu taraflarını. Ki işin açıkçası ben de sizi de motive etmek istemiyorum ama gerçekleri de görmenizi istiyorum. Aslında hani hayallerin karşısında ne kadar hani sivil bir ülke desek de insanoğlu her yerde insan ve kötü kişilerle de karşılaşılabiliyor tabii ki de. Yani dediğim bu anlatacaklarım sizlere kesinlikle hani kötü bir örnek olmasın. Yani hani nereye giderseniz gidin, insanoğlunun olduğu yerde maalesef ki bu tarz problemler çıkabiliyor. İster Amerika olsun, ister Danimarka olsun, ister Türkiye olsun dostlar. Neyse, videomu başlayacağım. Videoya başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum işin açıkçası. Bu video sonunda hepinizi okuyacağım, tartışmak isterim işin açıkçası. Sizin başınıza gelip böyle bu anlatacağım tarzlar olaylar geldi mi? Siz nasıl başa çıktınız? Yazabilirseniz çok mutlu olurum. İsterseniz başlayalım. Dostlar biliyorsunuz biz uzun süredir Hollanda'da yaşıyoruz. Hollanda'ya taşındık. Eğer kanalımın eski takipçisiyseniz yaklaşık 10 yıldır da Polonya'da yaşadığımda bilirsiniz dostlar. Yani bu Avrupa'ya ilk gelişim değil, dünyanın her yerini gezdik yani. Gezmediğimiz yer kalmadı, yaşamadığımız yer kalmadı diyebilirim. Ama yani ne kadar biz de araştırsak da her şeyi yapsak da hani ne kadar okusan da ne kadar internette video izlesen de yaşayarak insan öğreniyor. Gerçeklerini aslında yaşayarak farkına varıyor. İşin açıkçası buraya gelmemizdeki sebep eşimdi. Eşim iş teklifi aldı. Güzel bir iş teklifi. Bunun üzerine buraya gelelim dedik. Buraya geldik işte ve eşimin şirketi A'dan Z'ye her şeyi karşıladılar. Yani taşıma masrafları olsun, geçici otel, hani onunla ilgili video çekmiştim. Neyse ben 3200 euro dedim de aslında faturayı sonradan gördük. 5000 euro vermişler yani. Onun haricinde işte bizim taşıma masrafları, benzinden tutun aklınıza gelebilecek her şey yani. Yol masrafları, ya sayamayacağım kalem kalem şeyler var. Neyse böyle güzel bir teklifte dedik yani ben de geleceğim, nasıl olsa Polonya vatandaşı eşim var. Benim de sınırsız oturumum var. Oturma iznine başvuru hızlı çıkar ki hala o çıkmadı düşün yani. Ağustos'un 22'sinde başvurmuştuk daha önceki yıl. Şu an Şubat'tayız. Çıkmadı dostlar. Hala karar çıkmadı yani. Ben hani güya dedim hani çalışırım ederim. Neyse o oralara hiç girmeyeyim de. Neyse geldik işte. Zaten hani ev bulmak zor. Eşim gelmiş, daha geçici oteldeyiz. Yerimiz yurdumuz belli değil. Kültür şoku da yaşıyoruz. Adapte olmaya çalışıyoruz. O anda bir yandan da böyle harıl harıl sürekli günde 5-6 tane eve gidiyorum. Sürekli teklifler ver. Ev tutmak ne kadar zor zaten siz Hollanda'ya gelen kişiler varsa zaten biliyorlardır. Aynı anda da eşim de şirketine başladı. Dünyanın en ünlü kurumsal şirketlerinden biri. Ya eminim size diyeceğim ve bunu şirketin ismini açıklamayacağım çünkü. Kötü şey yapmak istemiyorum. Bu belki şirket değil, hani kişiyle alakalı olduğundan dolayı şirketi kötü lanse etmek istemiyorum ama herkesin bildiği şirketlerden biri. Kendisi finans alanında çalışıyor ve Hani güya işe girmeden önce mülakat sırasında işte ne bileyim hayat iş dengesi çok şey işte hafta sonu çalışılmıyor. Ya işte 8 saatten fazla çalışılmıyor, mesai bile yok falan filan diye güya başladık. Neyse biz taşındık zaten. Biz geldiğimizde buraya ev bakıyorum. Bir anda eşim işe gidip hani adapte olmaya çalışıyor. O süreci geçirmeye çalışıyor. Bir de biliyorsunuz şirket değiştirmek, hele başka bir ülkeye gitmek daha da hani ağır bir şey. Onun üzerine evde arıyoruz aynı anda ve bende birçok şeyler oldu yani. Hani bu parmağımdaki olay oldu. Onun haricinde ben babamı kaybettim. Babamın mezarına gidemedim hala, düşünün yani. O kadar şeyler oldu ki onun üzerine eşimin şirketinde sorunlar çıkmaya başladı. Neyse biraz çözeriz ederiz, biraz zaman planlayalım, şey yapalım falan derken neyse eve çıktık, bu bulunduğumuz eve. Ondan sonra bir 2-3 hafta bu oryantasyon falan geçtikten sonra, hatta geçmeden bile başladı yani. Direkt eğer finans alanında çalışıyorsanız bilirsiniz, bu aylık kapanışlar var, quarterlık, yarım yıllık, yıllık kapanışlar falan oluyor. Bu lojistik sektörü veya başka sektörlerde olabiliyor. Proje bitimine veya hani eğer tedarik zincirinde çalışanlar varsa bilecektir. Neyse ilk kapanış oldu ama kız, eşim 18 saat çalışıyor. Sabah 7'sinde başlıyor. Gece 12'de bitirdi yani. Ben o kadar mutsuz oldum ki artık yani şirkete gidiyor sabahın. Zaten buraya eğer Hollanda'ya geldiyseniz bilirsiniz, Hollanda'da genellikle ölü gibi insanlar saat 4'te 5'te kalkarlar. Tındır tındır giderler, toplu taşıma bilmem ne falan. Bazı kişiler 1-2 saat uzaklığa bile gidip geliyorlar. Yani burada yol parası ödendiğinden dolayı genellikle işlerde. Gider. Ben zannettim ki normalde hani 8'de 9'da işte başlıyor. 8, atıyorum ki 8'de 9'da başlasa 4'te 5'te bitirse buraya gelir yani. En fazla ne, yarım saatlik. Sürekli akşam 12 saat çalışmalar. Zaten yolda bir saat şeyi gidiyor, zamanı gidiyor. Sürekli çalışmaya başladı. Dedim ki hani niye efektif mi çalışma yöntemleri yok? Çünkü eşimin ne kadar hızlı çalıştığını biliyorum ve hani gerekirse işleri hızlandırma bakımından da makro ne bileyim Excel'de üzerinden de programlar yazma olsun, süreci hızlandırmayla alakalı birçok efektif iyileştirme yapabileceğine emindim. Ama müdürü öyle bir psikolojisi bozuk bir kadın ki yani öyle bir kötü bir kadına denk geldik ki yani ben bunu geçmişte mobbinge yaşamıştım, bunun videosunda anlatmıştım. Eşim de iki şirkette karşısına çıkmıştı. Cehennem etti ya hayatımızı. Yani buraya geldiğimizde pişman olduk yani. Ya gece sürekli eşim artık psikolojisi bozuldu. Sürekli telefonda e-mail geldi, ne oldu, problem var mı yani. Ya bütün kurumsal şirketlerde oluyor ama normalde iş ahlak gereği burada diyorsunuz ya hani hep herkes, özellikle bunu izleyen, YouTube'da video yapan herkes varsa işte iş ne bileyim work life balance diyorlar, iş hayat dengesi bilmem ne işte çok iyi, 8 saatten fazla çalışılmıyor, herkes burada özel hayat önem gösteriyor. Ben görmedim, ne yalan söyleyeyim. Bu cidden ne yalan söyleyeyim. Sürekli problemler, nefes almaya vakti yok. Tamam maaşı, pozisyonu yüksek, sorumluluğu yüksek ama yani bir mülakatta olan denilenler var. Bir de burada ya da gördüklerimiz var. Bir de gerçekte olanlar çok farklı.
Yani sürekli 18 saat çalışmalar, artık ben kaybediyordum yani eşimi. Hafta sonu çalışmalar artık hani işler yani normalde 5-6 kişinin yapması gereken işi bir kişiye veriyorlar yani ve o iş yükü altında kimse hani altından kalkamıyor. Zaten toksik iş ortamı. Herkes baş edemediğinden ve fişlenmekten korktuğundan ve gerçekten hani bu mobbing ya da bu tarz toksik iş ortamlarında birbirlerini rapor etmediklerinden dolayı sorumlu kişileri herkes sorunun üzerine alıyor ya da yeni biri geldiğinde onun üzerine her şey atılıyor. O kadar toksik ki yani inanamazsınız. Yani kimse çözüm yoluna ulaşmıyor. Herkes sessiz sakin diyor ki herkes zaten sistemin kölesi olmuş. Kredisini çekmiş, çoluk çocuk borç bilmem zaten çalışmam gerek falan diye de kurumsal şirketlerde sistemde zaten bunları arkadan kırbaçlayıp çalışmak zorundasın. Tüm her şeyin benim elimde zaten, gidersen kim maaş verecek gibisinden bildiğiniz tehditle, toksik o iş ortamıyla yönetmeye çalışıyorlar. Bu da eşim de artık işin açıkçası dayanamadı bu şeyden. Toksik iş ortamı ve iş yükünden dolayı ve yani iş yaşam dengesi bozuldu. Güya Hollanda'ya geldik. Dışarı çıkmak istiyorsun zaten kış. Sürekli yağmur, yani dışarı çıkıyorsun bir anda yağmur başlıyor. Zaten her yer gri. Yani yanlış anlamayın, hani Hollanda kötü değil de yani bu şeylerini görünce insan daha da çok demotive oluyor. Ve hani ben de birçok şirkette çalıştım. Kendi çalıştığı şirket o kadar manuel ki her şey ve her şeyi bildiğin kopyalı yapıştır yapman lazım. Yani güya otomatik mülakatta eşime diyorlardı her şey çok otomatik bilmem ne, hani alıştım bu programları biliyor musun falan. Ya inanamazsınız yani burada 5 yaşındaki çocuğu gibi basit Excel Word bilgisi bilen çocuğu getirsem der ki niye salaklar bunu böyle yapıyor? Bunu böyle buradan buraya al, buradan buraya çıkart. Bunları ne bileyim pivot şey yap, ne bileyim VLOOKUP yap falan der. En basit Excel bilgisi olan bile der ki bu işlemi niye 5 dakikada 50 dakikadan 5 dakikaya indirebiliriz der. O kadar her şey manuel ve bunu görmek istemeyen ya da görmeyen iş delisi manyak bir müdür. Şirket bazlı konuşmuyorum. O kadın bazlı konuşuyordum yani. O kadar hani korkuyla bilmem neyle bu tarz insanların duygularını kullanarak öyle bir insanları ellerini avuçlarına almışlar ki her şeyi yaptırabileceklerini zannediyorlar dostlar. Ya bir de aynı anda biliyorsunuz sağlık problemleri çıkmıştı. Hatta biz sağlık sigortası yaptırmak istediğimizde hastanede çektiğim acıları, Hollanda'nın sağlık sistemi ne kadar kötü oldu falan zaten şeyde açıklamıştım bu videoda. Ki biz hani sağlık sigortası yaptırmamıza rağmen ben normalde burada oturum iznim daha olmadığından dolayı tüm sigorta şirketleri dedi ki sigorta yaptıramayız, yani kabul etmiyoruz demişlerdi. Ben de kendim özel sağlık sigortasıyla buradayım yani. Hani Polonya'dan yaptırdım, böyle AXA Allianz gibi sigortalar var, böyle turist sigortası falan, hani belli bir şeye kadar karşılıyor. Onlarla buradayım ama yani bir dedim, iki dedim, üç dedim, hani sorun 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 artık hani işin açıkçası bıktık. Hani biz buraya daha böyle artıda olacağımızı zannettiğimiz için geldik ve bunları da görünce işin açıkçası dedik yani kahretsin ya, para da Hollanda'da seviyesine geldik. Eşime ne dediler biliyor musunuz? Hani Beni, sağlık problemlerini, sigortayla ilgili problemleri, oturum izniyle ilgili problemleri, daha ben hani babam öldü mezarına gidemedim, hani bu tarz şeyleri dediğimizde patron güldü ya. Dedi ki buraya insanlar Hollanda'ya gelmek için ölüyorlar dedi. Cebinden para verenler de var dedi. Gerekirse 6 ay cebinden para verdiler. Ki biz buraya geldiğimizde 2 ay cebimizden yemiştik yani. Buraya işte 1400 küsür euro evin ilk kirası, bir de depozito, onun haricinde tüm 2 ay boyunca tüm masrafları falan düşünün siz yani ne kadar 4000-5000 euro en az bir masraf çıktığını. Bunları zaten cebimizden vermişiz ve bunları öne sunarak yani diyor ki sen buraya köle olmaya geldin. Buraya gelip burada yaşamak için hayal kuran birçok kişiler var. Şükret, gerekirse 6 ayda olsa şey yap, oturum izni, o eşinin oturum izni çıkarsa nasıl olsa iş bulacak, artıya geçeceksiniz. Ama biz buraya fedakarlık yapmaya gelmedik. Biz Hollanda'ya ne yalan söyleyeyim. Hani taşı toprağı altın ya da Hollanda için öldüğümüz için falan gelmedik. Ben Avrupa'ya ilk defa gelen biri değilim. Ben 10 yıldır Polonya'da yaşıyorum. Ben Hollanda'ya birçok kez geldim. Hani Asya'dan tutun Amerika'ya her yere gitmişliğim var. Biz buraya kısa süreli de olsa hani biraz maddiyatımızı daha iyi geçirelim. Hani huzurumuz bozulmasın, değil mi? Farklı yerler görelim dedik ama beklediğimiz gibi olmadı maalesef ki dostlar. Hani genel olarak bu özellikle hani Hollanda bazlı demeyeyim de Hollanda'daki eşimin şirketi gerçekten hem psikolojisini bozdu hem de hayatımızı mahvetti diyebilirim yani. Yani kendi sorunlarımızla alakalı bunları öne getirdiğimizde mesela normalde kimse cesaret edip konuşamaz. Çünkü böyle bir şey olduğunda mimlerler. Senin hayatını mahveder yani müdür yani. Tamam benimle çalışacaksın da çalışırken de senin hayatını mahvedeceğim. O maaşı vereceğim de sana diyor. Ama 10 katını çekeceksin diyor yani. Diyor ki sen sus, sisteme ayak koy. Ayak uydur. Çok fazla sesini çıkarma. Ne dersem onu yap. Kutunun dışarısına çıkma. Köle gibi kopyala yapıştır çalışmaya devam et diyor yani. Ve ne yaparsan yap argümanlar ona ters. Bana daha gerçekçi argümanlarla geldi. Pragmatik argümanlarla. <laughs> Bu duygusal değil ki, her şey dediğimiz her şey pragmatik yani. Yani kadının her şeyi korku üzerine kurulmuş ve bu korku artık hani belli bir zamandan sonra öyle bir insanı farkına varmadan köleleştiriyor ki her şeyi yaptırabileceklerini zannediyorlar. Ve onun üzerine eşim istifa etmek istedi. İstifa edince istifa dilekçesini verdi. Ve bunun üzerine ne oldu biliyor musunuz? Yani eşim şirkette imzaladığı sözleşmeyi biliyor. Yani ne yazdığını biliyor, neye imza attığını biliyor. Ve normalde bu şirketin yaptıkları masraflar seni buraya getirebilmek için bir teklif. Yani seni ikna edebilmek için, gözünü boyamak için diyor ki işte ben senin şunu karşılayacağım, geçici otelin eşinin de senin de bütün göçmenlik problemlerini emlakçı kiralayacağız senin için, bunların hepsini yaptılar. Onun haricinde oturum izni, göçmenlik, ne bileyim BSN numarası, banka, oraya onu her şeyi ajans ilgilendi. Biz hiçbir şey yapmadık yani, ne yalan söyleyeyim.
Ha, problemler oldu mutlaka oluyor arada ama halloldu çoğu. Ama bunların hepsini atıyorum ki 5000 euro şeye vermişler. Geçici otele, o kaldığımız otele 800 küsür euro ajansa vermişler. Bizim BSN numarası bilmem ne falan. 5000 euro, 5800, bir de 400 euro da emlakçıya verdiler. Emlakçı hiçbir şey yapmadı. Her şeyi biz yaptık. Bunların hepsini senden alacağız dedi. <laughs> Ya inanabiliyor musunuz? Ve bunların hiçbir sözleşmede yok ve bunları direkt görüntülü konuşma üzerinden müdür diyor ki ya senin gerekçelerini anladım, niye istifa ediyorsun? Daha işte buraya geleli ne kadar oldu bilmem ne falan, hani hiç profesyonel değil. Mobbing dahil, birçok sağlık problemleri, benim oturum kartı, sağlık sigortası gibi birçok nedenleri ve işin açıkçası korkuyla yönetim dahil. Bu saydığım tüm nedenleri saydı ve dediği şu: hiç profesyonel değil. <laughs> Ve şirkette bunların hepsini zaten toksik iş ortamında çalıştığını zaten kendisi de biliyor. Kendisi de yaptığının farkında. Sürekli rotasyon var. Sürekli birileri gidiyor, birileri geliyor. Sabit kimse kalmıyor yani. Onu diyebilirim. Ve genellikle buradaki Hollandalılar birçok, özellikle eşim finans alanında çalışıyor. Finans alanında çalışanlarla konuştuğumda insanların çoğu mesela ayrılmak istemiyor. Çünkü ayrılsa da gene aynı iş, o toksik iş ortamı olacağından eminler yani. Çünkü birçok mesela eşim şirketi Netflix'ten çalışan da geliyor. Buradan gidip başka şirketlere gidenler de oluyor. Yani sürekli rotasyon var ve genel olarak gördüğüm üzere belki eşimin sektöründe olabilir ama genel olarak hani iş hayat dengesi yok ve çok iş ortamları genellikle kurumsal şirketlerde çok toksik diyebilirim. Ki hani bu Polonya'da da aynıydı, Türkiye'de de aynıdır, burada da aynıdır. Yani genellikle iş yükü hep korku yönetimiyle zayıf insanlara verilir ve 5 kişinin yapacağı işi genellikle bir kişiye yüklerler dostlar. Ama genel olarak hani tek Hollanda'ya özgü değil ama Hollanda'da beklentilerimiz olduğundan dolayı hani iş yaşam dengesi burada daha medeni bir ülke bilmem ne, haklar koruluyor falan. Aslında bunun tam tersini gördük. O bayağı şeydi. Yani özellikle hani eşime görüşme sırasında artık hani tüm eşimin argümanları, tüm eşim tüm müdürün argümanlarını çürüttükten sonra eşime dediği şuydu biliyor musunuz? Ya işte senin için çok harcama yaptık, profesyonel değilsin, tüm sana harcadığımız bu otelde bilmem neydi paraların hepsini, bu relocation package money, yani bunların hepsini senden alacağız dedi. Özellikle insan kaynaklarıyla konuşacağım, bunların hepsini senden alacağız dedi. Korkuya bakın ya. Korku, stres, bu kabul edilemez ya. Yani istediği kadar korkuyla tutsa, korkuyla tutsa bile eşim burada ne kadar efektif çalışabilir ki? Yüz yüze bakabilir ki? Doğru değil mi dostlar? Yani dersin ki Allah kahretmesin artık hani parayı da umurumda değil. Yani cebimden vereyim ben artık kurtulayım bu cehennemden diye. Neyse dedi ki kadına, ben insan kaynakları konuştum. Eşim halihazırda insan kaynakları konuştu ve onu teyit etti. Yani herhangi bir bu sana harcadığımız paraları ödemene gerek yok. Bunlar senin için sana verilen bir teklifti. Bunu da teyidi alındı. Her şey de belli. Müdüre dedi ki öyle bir şey yapamazsın. Yani ikili sözleşmede Yazmayan bir şeyi nasıl önüme vereceksin diye getirebiliyorsun diye argümanı kullandı. İstiyorsan dedi, ben de hiç sözleşmemizde olmayan şeyleri ben de yapayım dedi ve normalde taahhüt süresi var. İşten çıkınca 2 ay çalışman lazım ki yeni kişi gelsin, yeni kişiye bu süreci teslim etmen lazım. Dedi ki madem öyle ben de o zaman 2 ay çalışmıyorum. Çünkü sözleşmemizde olmayan şeyleri sen sözleşmemize yazıyorsun deyince kadın dondu kaldı. Sonra yüz yüze görüşme oldu dostlar. Cuma'dan sonra mesela örnek veriyorum. Hafta içi geldi. Her şeyi ikna etti. Son bir saatlik, bunların hepsinde kaydı var yani. Neyse son bir saatlik görüşmenin ardından kadın zar zor, egoist biri de kabul etmeden kabul etmek zorunda kaldı. Ve en sonunda gene insan kaynakları işin koruması gerekirken dediği şuydu dostlar. Sözleşmende yok yazıyor, 2 ay boyunca çalışman lazım. Eşim de dedi ki dünyanın neresinde olursa olsun ne kadar verilen taahhüte imza atmış olsam da olayım ya da kim atarsa atsın, eğer bir iş ortamında korku, toksik, mobbing gibi şeylere çalışan maruz bırakıldıysa bu taahhütname geçerli değildir. İstediği gibi ayrılabilir deyince İnsan kaynakları da şok oldu. Hiçbir şey yapamadılar dostlar. Ben anlamıyorum. Hani buraya mesela insanlar buraya geliyorlar. Ne için? Para için. Daha güzel bir yaşam olsun, hayalleri var bilmem ne falan diye. Ama gerçekten bunları suistimal, korkuyla suistimal edebileceğini zannediyorlar insanlar. Ve ya düşünsenize bizim belki çok şükür diyeyim hani maddi durumumuz var. Hani belli bir seviyeye gelmişiz. Siktiri çekebiliriz yani. Tabiri caizse, kusura bakmayın. Yazık buraya gelen hiç parası olmayan bir şekilde kapak atmış ya da yeni mezun, yeni çalışmaya başlamış kişi böyle yontulur mu ya korkuyla? Onlar ne yapacak? Hiçbir çıkar yolu olmayan, çalışmak zorunda olanlar ve onun gibi milyonlarca kişi var dostlar. Onun için genel olarak hani böyle bir durumu anlatayım dedim ve en sonunda zaten eşim de şirketten ayrıldı. Genel olarak size bir anlatmak istedim bu durumu ve geldiğimizde gerçekten pişman ettiler. Ne yalan söyleyeyim. Polonya'da bile en azından hani work life balance vardı yani, mesai yaptığında bile mesai parasını veriyorlardı. Ya burada en azından mesai sözleşmede yazıyor yani gerektiğinde mesai iş gereği mesai yapılabilir ama bununla ilgili ekstra bir ödeme yoktur yazıyor. Bunları neye imza bastığımızı biliyoruz ama etnik olarak da ekstra çalıştığın mesai saatini para vermeseler bile onu sonradan alman lazım. Ama o kadar çok iş var ki birikmiş, önceki bırakan kişi umursamamış, bildiğin şey, bildiğin çok büyük bir yük ardı ardına herkes birbirine bırakıyor bırakıyor, o yük bildiğin büyüyor, ondan sonra da kimse düzeltemiyor yani. O bildiğin o yükü temizleyecek enayiler arıyorlar yani, onu diyebilirim. Eşimin şirketi için diyorum yani. Yani siz de buraya geleceksiniz. Gelmeyi düşünenler var, hayal kuranlar var. Gelmesin demiyorum. Hollanda çok güzel bir ülke. İnsanlar olsun, Özellikle çocuğunuz varsa bura gerçekten çok güzel bir yer. Ama şunu diyeyim. Kapitalizmin, faşizmin en hard olduğu, sistemin çok olduğu, ağır vergilerin olduğu ve herkes sürekli köle gibi çalışmanız gereken bir ülke. Hani şimdi belki diyeceksiniz hani Türkiye'de farklı mı falan diye de ben gelmeyin demiyorum. Sadece öncelikleriniz ne onu bilin diyorum. Genel olarak böyle dostlar. Umarım benim anlatacaklarımdan feyiz alırsınız. Buradaki anlatmak istediğim hikayemi paylaşmam ve bu hikayeden çıkarım olarak da kendinizin ayaklarınızın emin adımlarla bastığına emin olun ve kendinizin kullanılmasına izin vermeyin dostlar. Biz vermedik, biz çok mutluyuz. O özgüven, korkunun olmaması, stresin olmaması, korkuyla yönetilmeyeceğini anlamak ve bunu karşı tarafa izah etmek çok büyük haz. Bunu diyebilirim dostlar. Yani bir kişi yapar, iki kişi yapar ama o müdürün artık sonu geldi. Mobbing de dahil, her şey de dahil. İnsan kaynaklarının önünde bildiğin rezil oldu kendisi ve tüm raporlarda iletildi. Daha önceki benim mobbing hikayemde eğer izlediyseniz aynı şeyi de ben de başkasına, bana yapan kişiye karşı aynı şekilde savaşmıştım. Ne kadar şirketim beni silse de o kişi de silindi. Başkalarının artık başına bela olmayacak. O bakımından çok memnunum. Size tavsiyem, siz bu iş olabilir, hayat olabilir, kişiler olabilir. Siz de sevgi, barış içinde olun. Korkuyla baş edin ve başkasının sizi korkuyla kullanmasına izin vermeyin. Çok teşekkürler. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Bilmiyorum hani biraz hani herkes Hollanda'yı çok güzel anlatıyor bilmem ne falan. Burada yaşadıklarımız belki kişiseldir, belki bize özgüdür. Bu sizin başınıza gelecek diye bir şey yok ama anlatmak istedim ki en azından bilin. Size bir tecrübe olsun dostlar. Sizin yorumlarınız neler bekliyorum. Lütfen yazın. Gelin hani konuşalım yorumlarda. Çok teşekkürler videomuzu izlediğiniz için. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz sonra.